Arkadaşlar, hepimizde bir gelecek kaygısı var. Bu gelecek kaygısını Allahu Teala bize neden bahşetmiş? Bunun üzerinde birazcık mütalada bulunalım. İnsan tabiatına yerleştirilen gelecek kaygısını yaratılış hikmetine uygun olarak değerlendirmeli, bu his sayesinde dünyanın geçiciliğini fark etmeli, imtihan yurdunda olduğunu bilmeli ve ebedi bir hayat için hazırlanmalıdır. O yarın ne yiyip ne içeceğim, seneye nerede olacağım gibi sorulara cevap aramaktan ziyade, acaba son yolculuğa hazır mıyım? Mümince ölebilmem için en büyük vesile olan tahkiki imanı elde edebildim mi? Azığımda kabrimi nurlandıracak teheccüd aydınlığına yer verebildim mi? Mahşer meydanında arşın gölgesinde serinleyecekler arasında bulunma keyfiyetine erebildim mi? Bütün kul haklarından sıyrılıp geride görülmemiş bir hesap bırakmadan mizanın başına geçebilecek miyim? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Livaül Hamdi altında hem de bir, ben de bir yer tutabilecek miyim? Sıratı geçip cennete yürüyebilecek ve salih kulların arasına girebilecek miyim? Acaba ben de Cemalullah'ı görme ve rıza ilahi duyma şerefine nail olabilecek miyim diye düşünmeli ve bu hususların endişesini taşımalıdır. Ne var ki insanın zaafa açık noktalarından birisi olan tûl-i emel duygusu, endişe-i istikbalin yüzünü ahiretten dünyaya çevirmekte ve insanın buradaki arzu, istek ve beklentilerinden sıyrılıp ötelere müteveccih yaşamasına mani olmaktadır. Gelecek kaygısının sadece bu hayatla sınırlıymış gibi algılanmasına sebebiyet veren bu hususların başında tûl-i emel gelmektedir. Tûl-i emel, hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya bağlanmak, sonu gelmez isteklerin, bitmez tükenmez arzuların, önü alınamaz hırsların tamamı peşine düşmek demektir. Bir adam çok zengin bir muhitte çok büyük bir villa görüyor ve çok özeniyor. Keşke benim böyle bir villam olsaydı. Fakat içeride bir kalabalık görüyor, yaklaşıyor, soruyor bu nedir bu kalabalık diye. Diyorlar ki evin sahibi vefat etti. İşte tûl-i emel böyle bir şey. Yani yarın yaşayacakmışız gibi her şeyi istiyoruz. Ama önemli olan cennette Efendimizle beraber olmak ve rıza ilahi yudumlamaktır. Bunun peşinde koşmalıyız. Evet, Hazreti Ruhu Seyyidül Enam aleyhi hikmelü Tahaya Efendimizin dört şey şekavet alametidir. Gözün kuruması, kalbin katılaşması, tûl-i emel ve dünya hırsı buyurmuştur. Resul-i Ekrem Efendimizin hakkınızda en çok korktuğum husus hevai nefse uymanız, tûl-i emele düşmenizdir. Hevaya uymak hakkın önünü keser, tûl-i emel ise ahireti unutturur buyurduğunu nakleden Hazreti Ali, bu sözlerle müminleri tûl-i emele karşı uyarmış, istikbal endişesinin hangi yönde olması gerektiğine işaret etmiştir. Dünya size arkasını dönmüş gidiyor, ahiret ise yönelmiş geliyor. Bunlardan her ikisinin de kendine has çocukları var. Siz ahiretin evladı olun, zinhar dünyanın çocukları olmayın. Zira bugün amel var, hesap yok. Yarın ise hesap var, amel yok. Böyle demiştir Hazreti Ali. Demek dünya arkasını dönmüş gidiyor, ahiret ise yönelmiş geliyor. Öyleyse arkasını dönene teveccüh eden ama yön, kendisine yönelene sırt, sırt çeviren kimseye şaşmalı değil mi diyor.
Allah bizi e, dünyadan kaçan, ahirete koşanlardan eylesin. Amin.